Gediz Çocuk Haber'den merhaba. Gediz Ortaokulu Kula gezisiyle öğrencilere hem tarihi hem coğrafyayı eğlenerek tanıttı.
Doktor Aristo'nun evi var. Halı dokuma e, tezgahları var orada. Evet.
Milli Eğitim Müdürlüğü'nün destekleriyle Yanık Ülke Kula'yı ziyaret eden öğrenciler hem Kula'nın tarihi evlerini hem UNESCO tescilli Kula Salihli Jeopark'ını gezerek coğrafi bilgilerini arttırdı.
Bugün nereleri gezdiniz? Peri bacaları, jeopark, kula evleri, öyle mi? Evet, peki. Nasıl buldunuz? Son derece güzel. Tarihi evleriyle, Türkiye'nin tek jeoparkı ile, peri bacaları ile özel bir yer. Yani hiçbir yerde gerek tarihi anlamda, gerekse coğrafi anlamda böyle açık bir müzeyi bulmanız mümkün değil. Bir avluya girdik. Değil mi? Evet. Burası Türk mimarisine uygun bir ev. Ama Rum evlerinde, Rum mimarisine uygun evlerde direkt merdivenli kapı ile eve giriyor. Mutfak var ve ve oturma odaları mevcut. Ahşap var. Volkanik taşlar kullanılmış. Yaz aylarında serin, kış aylarında ise sıcak tutan bir özelliğe sahip.
Okulumuz Sosyal Bilgiler Öğretmeni Duran Doydaş'ın öncülüğünde Kula Peri Bacaları'nda gezen öğrenciler coğrafi yapı hakkında yerinde görerek bilgi aldılar.
Kula'da hem tarihi hem de coğrafi bir gezi yaptık. Coğrafi gezi olarak ilk olarak e, Kuladokya, yani peri bacalarına dolaştık. Orada kalkerli arazinin e, peri bacalarının nasıl oluştuğunu anlattık. Daha sonra e, Divrit Yanardağı'na geldik. Divrit Yanardağı da işte e, bundan on iki bin yıl önce patlamış, şu anda sönmüş bir yanardağımızın e, etrafında dolaşarak aşağı yukarı iki kilometre dolaşarak yanardağımız hakkında bilgi edindik. Öğrencilerimiz orada curuflardan topladı, lavlardan, işte e, sönmüş lav, volkanik taşlardan topladılar. Güzel bir etkinlik oldu.
Siyah taşlar e, volkanik e, dağların patlamalarının sonucu oluşan göstergeler.
Kula'dayız. Yanardağları gezdik, peri bacalarını gezdik. Yanardağların patlamaları sonucunda oluşan taşları gördük. Çok güzellerdi. Hatıra olsun diye böyle taşlar aldım bunları.
Bugün size her şey...
Volkanik patlama sonucu olan taşlar bunlar. Bugün güzel bilgiler öğrendim. Mesela şu arkadaki dağ, arkadaki taşlar volkanik patlama sonucu oluşan taşlar. Bugün güzel bilgiler öğrendik. Evet, Kula gezimiz devam ediyor.
Kula gezisinde en çok peri bacaları ve yürüyüş parkuru hoşuma gitti.
Peri bacalarında fotoğraf çekildim.
Öğrencilerimiz ders sonrasında yenilen yemeğin ardından şehri gezerek eğlendiler.